Gelelim arka donör alanına. Donör alanında aslında biz hastalarımıza hiçbir şekilde travmadan korkmayın, dokunuşlarınızı yapın diye söylüyoruz. Fakat yine de tabii bir cerrahi operasyon diyoruz yine. Geçirdiği için bir hissiyatları, hassasiyetleri oluyor. Ama burada bizim yine gözle görülmeyen bir kabuklanmamız var. Burayı biz güzelce yıkarsak aslında ne sivilceye sebebiyet vereceğiz ne de kaşıntıya sebebiyet vereceğiz. Daha çok ekim alanındaki kaşıntıyı biz adlandırabiliriz. Çünkü yasak söylüyoruz. on gün boyunca dokunma yasağı veriyoruz. Arka donör alanında yasak olmadığı için burada biz görmememiz gereken tepkiyi aslında daha fazla görüyoruz. Bunun için de hastalarımızdan özellikle yine ısrarlı olarak söylüyorum. Hassasiyetimiz arka donör alanında olsa dahil dokunuşlarımızdan korkmayalım. Bir tek ricam olacak, tırnak geçirmeyelim. O zaman kaşıntıyı da kısa sürede atlatmış olacağız.